Bu ne ya? Bu da harcadı.
Düşman kaldı. Direnme. Bir düşman kaldı. Şimdi çürü.
O. Arkadaşlar daha fazla Valorant videosu istiyorsanız sizlerden bir şey isteyeceğim. Yorumlarda bunu belirtebilir misiniz? Yani PUBG Mobile mi Valorant mı? Yorumlarda çok görüyorum Valorant biraz sıktı sıktı diyenler var. Yani bunu yorumlarda bana söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ki sizin yolunuzda ben de ilerlemeye çalışayım. Görmüş olduğunuz gibi 2550 aboneye kadar ulaşmış bulunmaktayım sizlerle beraber. Hayallerimi yavaş yavaş aşıyorum. Yani hepinize çok teşekkür ederim benim yanımda olan herkesten. Şimdi videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Split haritasındayız. Reyna aldım gene arkadaşlar. Bakalım nasıl performans sergiledi derken kimse spike almamış. Bu arada bıçağımı aldım. Bir hayırlı olsunuz alırım. Klasik desenimi de aldım. Çok güzel oldu, uğraştım. Direkt şimdi A gireceğim. Rampa vardır büyük ihtimal. Tamam, Sova düşmüş. Sage var orada. Kilimi çaldı. Neyse, sorun yok. Devam.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Öyle kolay kolay ölmem.
Güzel. Güzel aldık. Ver bakayım bana. Çok güzel. Arkadaşlar yorumlarda hangi karakterlerle oynuyorum onu belirtirseniz çok sevinirim bu arada. Çünkü farklı farklı karakter oynayabiliyorum. Ama en çok Reyna oynadığım için sürekli Reyna oynuyorum. Bunu çok soruyorsunuz. Dönelim dönelim gelin. Ben burada pusacağım. Abi şuna bakar mısınız ya? Çok güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan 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 lan. Ya pingim çıktı. Ah be, ah be. Arkamda da varmış. Bu sefer seri bir B'ye giriyoruz arkadaşlar.
Geri dönelim isterseniz. Tamam, Yoru aldı. O yüzden biz de giriyoruz. Yoru kur. Helal be Yoru. Of be, ne flash yedik. Bu ne ya, bu ne ya? Niye Odin çekiyorum be kardeşim? Hemen Odin çekiyorlar ya. Ya ah be, ah be. Helal. Çok güzel. Elinize sağlık. Bu sefer de bir A girelim. Yoru da zaten. Aa, ultiyi de harcadı. Ay. Helal, çok iyi. Ben arka tutacağım.
Düşman kaldı.
Çok iyi, çok iyi takım. Takım çok iyisin. Çok iyisin takım.
Direnme.
Helal, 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 helal. Çok iyi. Aslında sevinirim. Çok iyisin be takım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Bir düşman kaldı. Şimdi çürü.
Oh my god. Çok iyi be.
Kendimi üstün görmüyorum.
Çok iyi. Tekrardan A'ya gidelim. Tekrardan. Şimdi arkadaşlar bir A bir B bir A bir B yaptık ya. Şimdi geçen el daha yaptık. Şimdi tekrardan A'ya gidelim. Bu sefer B geleceğimizi zannedecekler büyük ihtimal. Ama A'ya gideceğiz ve onları alacağız inşallah diye tahmin ediyorum. Tabi yerseler.
Ne görecekler?
Kankam Brimstone çok kötü flash atıyorsun ya.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi be. Bu nedir ya? Dur bir saniye.
Bir düşman kaldı.
O da kalan Sova zaten. Helal be. TK'sını da atıyor.
Ne görecekler?
Oha. Ay buz arkası pusuyormuş. Ödüm koptu be. Kaçın. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Taraf değiştiriliyor.
Spike yerleştirildi.
Sage can verebilir misin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha be, bu neydi ya?
Ölümün sevgilisi. Merak etme. İnsan alışır.
Derken F5 verdi.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar bu neydi? Arkadaşlar bir sonraki Valorant videolarında görüşmek üzere. Çok güzel bir vuruşlar çıkarttık. Çok güzeldi. Bir sonraki Valorant videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.